Geceleri dağda dinlenirken muhabbet döner. Kimisi sevgilisini anlatır, kimisi çatışmasını. Kimisi kaybettiklerini, kimisi kazandıklarını. Kimisi annesinin yaptığı yemekleri, kimisi özlediğini anlatır baya baya. Tek bildiğim bir çift gözler vardır arazide. Yüreğini ortaya koymuş insanlar. Bir sıcak çaya hasret. Yoruldum diyen yoktur. Çünkü dostluk bunu gerektirir. Gülüşler baki kalır. Bıktım diyen yoktur. Çünkü vatanı korumak bunu gerektirir. Yaşantılar, yaşanacak olanlar mazide kalır. Yorulmadan, usanmadan, biz rahatça uyuyalım diye can alıp can veren birileri var.
Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Ol deyince oldular. Ol deyince oldular. Gönülleri iman nuruyla doldurar. Gönülleri iman nuruyla doldurar. Allah'a. Allah'a. Kur'an'a. Kur'an'a. Peygamberine. Peygamberine. Bayrağı emir olsun. Bayrağı emir olsun. Şehitlerim. Şehitlerim. Rahat uyusun. Rahat uyusun. Gazilerim. Gazilerim. Emir olsun. Emir olsun. İntikam. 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 İntikam daim olsun. İntikam daim olsun. Unutursak. Unutursak. Kanımız kurusun. Kanımız kurusun. Unutursak. Unutursak. Kanımız kurusun. Kanımız kurusun. Unutursak. Unutursak. Kanımız kurusun. Kanımız kurusun. Allah bizi korusun.
Toprakta birleşen, toprakta birleşen, can verip derleşen, can verip derleşen, birileri var, birileri var, birileri var, birileri var.
Biz uzman çavuşlarımıza güveniyoruz. Uzman çavuşlarımıza inanıyoruz. Onlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bel kemiği. Onlar Türk milletinin beka mücadelesindeki onuru, yılmaz savaşçıları ve vatanı her şartta bekleyen, gözetleyen, koruyan, kollayan her birisi bir ayrı kahramanlık destanı olan vatan millet çocukları. Uzman çavuşlar vatandır, uzman çavuşlar millettir, uzman çavuşlar devlettir, uzman çavuşlar inmeyecek sancaktır. Onlar kahraman. Suriye'de, Irak'ta, yurt dışının herhangi bir yerinde görev yapan, yapan bütün kahraman kardeşlerimi kucaklıyorum.